Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bus Simulator Ultimate Tekirdağ-Kocaeğli seferi yapacağız. Bölüm 2'ye hep hoş geldiniz şimdiden. Şöyle seferler. Kısa bir video olacak arkadaşlar. Şöyle ekranı düzenleyeyim. Seçildi. Şunu şöyle seç. Tekirdağ Kocaeli. Aynen. Şöyle saat gece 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 yapalım ya. Sabah sabah aynen gece 2 gibi olsun. Şunu bugün şey yapmayı düşünüyorum. Canlı yayın şey için PUBG Mobile canlı yayını yapmayı düşünüyorum ama böyle klavye mouse bağlı olmayacak, sadece sırf telefondan olacak arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde başlayalım. Zaten çok böyle sesi biraz açalım. Aynen. İdeal böyle. Başla diyelim. Başla. Ha, tamam, başlıyor. Dün video atamadım, kusuruma bakmayın arkadaşlar. Bu kanal büyüsün, çok güzel videolar gelecek eminim. Şimdi öncelikle şöyle yapacağız. Hadi açılsın. Ha. Tamam, şimdi şöyle döndür bakalım. Döndür. Ha. Tamam. E'ye bas. Tamam. Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni? Bas gaza, hadi bakalım. Hop. Hop. Tamam.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Yavaş kaptan. Şimdi şunu şöyle. Hop.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Ya şu oyunda sadece sırf ön kapıyı, yani ilk başta ön kapı daha sonra bagaj açılsa daha mantıklı olmaz mı arkadaşlar ya?
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Daha mantıklı olmaz mı? Ben şunu şöyle sürükleyeyim ki. Bir saniye, şöyle şöyle. Ha. Ya bence daha mantıklı olur. İlk başta ön kapı açılır, açarız, daha sonra bagaj açarız yani. Böyle daha yani ilk başta bagajı açıp yani bence bir mantığı kalmıyor. İlk başta ön kapı, daha sonra bagaj açılır. Yani gerçek hayatta da öyle.
Rota oluşturuldu.
Şimdi şunu şöyle ilk baş E'ye basalım. Buradan şunu şöyle kapat. Şuraya da bir tuş atamadım arkadaş ya. Dön abi, dön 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 dön. Tamam. Gel şunu şöyle. Şunu şöyle yap. Ha. Şu. Hadi bakalım, hadi hadi, hızlı hızlı. Hadi bakalım. Umarım oyunun sesi çok net geliyordur.
Sola dönün.
Hadi bakalım.
Sağa dönün.
Bir saniye şöyle bak, şuraya bakalım da. Ha. Buradan araba mı geliyor? Bakalım bir saniye lan. Ha. Dön abi ya. Hiç bekleme, dön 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 dön. Hiç bekleme abi. Ha. Güzel, ilk bölüme güzel bir like gelmiş arkadaşlar. Yani bana göre güzel like. Bence daha fazla like gelebilirdi videoya. Bugün PUBG Lite, yani PUBG Lite diyorum ya, PUBG Mobile, normal PUBG Mobile yayını açacağım.
Düz devam edin.
Hepinizi bekliyorum. Hadi bakalım. Bu saat 4-5 gibi falan açarım yani yayını. Hadi bakalım. Şöyle. Of, bugün fişek gibi sürüyoruz arkadaş. Şu memnuniyet kısmını da açalım da. Çünkü memnuniyet kısmını açtığımızda daha güzel oluyor. Hadi bakalım, hadi bas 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 bas. Mümkün değil ablacığım. İnternet bağlantısı mümkün değil. Çünkü satın almadık ve küçük bir firmayız. O yüzden şöyle hadi bakalım. Ya hadi bakalım. Ben bunu yani kendimi geliştirmek için ben video sonu bu oyunu oynayacağım arkadaşlar. Yeni şehirler, yeni otobüsler almayı şey diyeceğim. Çalışacağım. Bir saniye şöyle yiyecek verelim de bir saniye klimayı açalım.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
İkram verelim. Hı. Şunu şöyle kapat, kaydet.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Abi ya, yapay zekanın içine sıçayım. Böyle bir şey yok. Hadi abi ya. Hadi abi. Arkadaşlar video saati kaç yani, ne zaman hangi saatte video atalım onu yazarsanız çok iyi olur. Çünkü ben kafama göre atıyorum bazı zamanlar. Yani ben 12'de falan ya gece 12'de falan atmayı düşünüyorum videoyu. Eğer siz 6, 5 gibi falan istiyorsanız seve seve atabilirim yani. Sıkıntı yok. O yüzden sizin yorumlarınıza göre atacağım videoları. Şöyle. Çünkü bu video editlemesi var. İşte resmini ayarlaması var. YouTube'a upload etmesi var yani. 1 saat 2 saat falan buluyor arkadaşlar. O yüzden de ben 6 yani 6'ya doğru atmayı düşünüyorum, planlıyorum.
Şöyle hadi bakalım. Ve ben bu videoyu bilgisayara aktaracağım. Yani telefondan çektiğim için ben bunu bilgisayara aktaracağım. Bilgisayarda editliyorum ben genelde bu telefondan çektiğim videolara. O yüzden de güzel bir şekilde videoyu editlemeye bakıyorum. Hadi bakalım, hadi bakalım bak. Sabiha Gökçen Havalimanı'nın orası. Hadi bakalım hadi. Bakın sağ taraf uçak inen yer sanki Sabiha Gökçen Havalimanı'na benziyor. Hadi bakalım. Dikkatli sürmeye bakıyorum. Şöyle. <clears throat> Hadi. Ya biz hız limitini açalım ya. Olmayacak böyle. W'ye bas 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 olmuyor abi. Tamam. Şunu da kapat. Tamam, böyle de iyiyiz. Sadece A'lan D'ye basacağız, bir de S'ye basacağız, o kadar. Hadi abi, hadi abi. Bu ne abi ya? Bu otobüsler de çok yavaş. Oh shit, oh shit. Hadi. Hızlı. Hadi abi, hadi abi. Hop. Hızlı hızlı gideceğiz de. Bakalım şöyle. Hadi. Ha. Tam hızlı gidiyoruz ya. Ha. Şöyle. Hadi abi ya, şu köy tur köşeden gidelim. Tamam. Ha. Tamam. Direkt zaten gaza bas abi. Hiç uğraşma. Ay. Ay. Hadi kaptan, hadi be. Şimdi müzik açardım da telif falan yeriz. Sıkıntı abi ya. Çok sıkıntı oluyor bu tür şeylerde. Müzik açıyorsun, YouTube sana telif atıyor videona.
Şimdi biz video atmıyoruz diye kanalın da aboneliği düştü. O yüzden de ben sık sık bir video kanal aktifliğimi arttıracağım biraz. Hop yavaş. Biraz kanal aktifliğimi arttıracağım. Bu akşam PUBG Mobile canlı yayını yapacağım. Çünkü biraz şey yani PUBG Mobile akalım biraz. Çünkü işte Bluetooth ve Bluetooth'lu klavye ve Bluetooth'lu klavyem ile Bluetooth'lu mouse'umu bağlayamıyorum.
Sağdan çıkın.
Çünkü olmuyor. Yani kaç kez denedim olmuyor. Ya 15-20 defa denedim olmuyor. Bağlıyorum ama oyunu desteklemiyor bir tane uygulama. O yüzden de kendim yani kendim oynayacağım. Hiçbir şey bağlamadan tek kendim oynayacağım. Bir konuşamadım ya. Böyle bir şey yok. Hadi abi, hadi abi. Şuradan yolcular şeyi verelim. Bir saniye. Şöyle. İkram.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Şükran.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Karşıdan araba gelmiyordur inşallah.
Afiyet olsun.
Hadi abi. Hop. Sağa geç. Tamam, sinyal vermeye gerek yok zaten ya. Hadi bakalım. K tuşu etmiyor ki.
Düz devam edin.
Desteklemiyor. Uzun far için. Desteklemiyor. Lan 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 lan. Of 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 of. Tamam hop.
Sağa dönün. Varış noktasına ulaştınız.
Dön kaptan, dön abi. Dön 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 dön. Mobilde olsanız bu kadar direksiyon dönmez abi. Net. Açık ve net. Açık ve net diyorum. Park edemedik ki. Bir saniye şöyle geri, geri ver. Ver abi, ver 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 ver, geri ver, gel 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 gel. Topla gel, topla gel. Tamam. İleri sal, sal abi şöyle. Ha. Sal abi, sal sal sal. Ha. Hop. Dur bakalım. Lan niye kabul etmiyor bu? Sokuk. Hop tamam.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Ha, şimdi oldu be. Şöyle bagajdan ön kapılarımızı açalım.
Aracımızdan ayrılmadan önce Eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır.
Ah,
Esenlikler dileriz.
ve bu bir 1059 TL kazandık. Güzel, mükemmel oldu. Bir dahaki sefere videoyu çekeceğim. Yani Wi-Fi'mi kapatacağım. Hadi bakalım. 2646 kazanmışız. Ha, bakalım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videomuzdan keyif almışsınızdır. Bir sonraki kanalımıza abone değilseniz abone olmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.